Bu makale Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Doğan Hızlan ve Profesör Doktor İlhan Başgöz. Dursun Gürlek. Pazartesi sabahı Hürriyet'in birinci sayfasında Bekliyoruz İlhan Hoca başlıklı haberi hem edebiyatla alakalı olduğu hem de hocayı az çok tanıdığım için ilgiyle okudum. Kısaca nakledeyim. Doğan Hızlan Bey'e cumartesi gece yarısı bir e-mail geliyor. Türk Halk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden Profesör Doktor İlhan Başgöz'ün Amerika'da, Indiana'da hasta olduğu haberi veriliyor. Doğan Bey hemen hocanın yanında bulunan Balım Yetkin'i telefonla arayıp bilgi alıyor. Indiana Üniversitesi Ural Altay Dilleri ve Folklor Enstitüsü'nde profesör ve Türkçe programının direktörlüğünü uzun süre yürüten ve oradan emekli olan doksan yedi yaşındaki İlhan Başgöz hastadır ve son iki yıldır da giderek ağırlaşmaktadır. Bir yılı aşkın bir süreden beri Türkiye'ye dönmek istediği halde mevcut şartlar dolayısıyla bu bir türlü gerçekleşemiyor. Doğan Hızlan derhal Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'yı arayıp durumu bildiriyor. Bakan Bey de hocanın telefon numarasını alıp ilgileneceğini söylüyor. Profesör Doktor İlhan Başgöz, halk edebiyatı ve Türk folkloru konusunda dünyaca tanınan bir uzmandır. Nasrettin Hoca Onur Ödülü'nün de sahibi olan İlhan Başgöz, Yunus Emre, Karacaoğlan ve Köroğlu üzerine önemli çalışmalar yaptı. Şimdi asıl konumuza gelelim. Bir gün Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nın Kadıköy Şubesi'nde yeni çıkan kitapları incelerken İlhan Başgöz'ün hayat hikayesini anlatan bir eserle karşılaştım. Hemen oracıkta kitabın sayfalarını şöyle bir çevirip Ferit Kam ismini görünce cismini de görmüş gibi heyecanlandım. Meğer eski adıyla İstanbul Darülfünunu Şerh-i Mütun Müderrisi, yeni ifadesiyle İstanbul Üniversitesi Metinler Şerhi Profesörü Ferit Kam, işte bu Profesör Doktor İlhan Başgöz'ün hocalarından biriymiş. İlhan Bey, Gemerek Nire, Bloomington Nire, Hayat Hikayem isimli biyografisinde hocası Ferit Kam'dan da söz ediyor. Hadi ben de bir kıyak yapıp bu ilgi çekici anekdotları siz değerli okuyucularıma nakledeyim. Profesör Ömer Ferit Kam, Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde İlhan Başgöz'e iki yıl Metinler Şerhi hocası olarak ders veriyor. Ferit Bey bu sırada yetmiş beşini geçmiştir. Yuvarlak, nur yüzlü, kısa boylu, etine dolgun bir ihtiyardır. Hoca her zaman bölümün kitaplığında bir masanın başında kitap okumaktadır. Ancak arada bir uykusunu önleyemez, başı kitabın üzerine düşer ve uyuyakalır. Ferit Hoca'nın Arapça, Farsça ve Fransızca bilgisi mükemmeldir. Divan edebiyatı konusunda ise tam bir otoritedir. Bir gün Nefi'yi okurken şöyle bir cümle kullanıyor. Çocuklar bakın, Nefi iyi şair, sözün ustası ama tangur tungur pek şaşalı. Fransız şairi Lamartine gibi ince, insanca duyguları yok. Ferit Bey bin dokuz yüz otuzlu yılların başında üniversite reformu yapılınca işten çıkarılıyor. Hasan Ali Yücel bakan olunca onu tekrar hocalığına iade ediyor. Ferit Bey İstanbul Üniversitesi'nde bir gün derse girmiş. Oturduğu sandalyenin bir ayağı kırılmış. Hoca düşecek gibi olmuş.
Eskilerin ifadesiyle tab-ı şairanesi tam o anda kendisini harekete geçirdiği için derhal kırık sandalyeden kalkmış ve öğrenciler önünde şu beyti söylemiş. Sana mevki vermezler bundan öte, böyle sandalye gerek, böyle te. Ferit Hoca bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Ankara Dil ve Tarih'te derse başlıyor. Talebeler bir gün üstada, "Hocam şu kelimeyi Bülent mi okumak gerek, Belent mi?" diye soruyorlar. Ferit Bey şöyle cevap veriyor. Merhum Muallim Naci bunu Bülent diye yazmıştır. Hepsi de doğrudur ama lügatte cesaret olmaz. Getirin bakalım lügatleri. İstenilen lügatler getirilip gözden geçirilince hocanın doğru söylediği anlaşılıyor. Hoca o yaşta bile korkunç bir hafızaya sahipti. İlhan Bey, Ferit Hoca derslerinde ince nükteler yapmayı severdi dedikten sonra buna şöyle bazı örnekler veriyor. İkinci Dünya Savaşı'nın devam ettiği yıllarda memlekette tifüs salgını vardır. Bilindiği gibi tifüs bitten geçmektedir. Her kaşınan yerde bite rastlanmaktadır. Tifüse yakalanma söz konusudur. Ferit Hoca bir gün derste kaşınıyor ve şöyle diyor. Bir bitler, bir de Hitler dünyayı felakete götürecek. İlhan Başgöz Bey'den öğrendiğimize göre Ferit Hoca'nın kulağı ağır işitirmiş. Bir gün ders zili çalıyor. Hoca işitmiyor. Belki de işittiği halde dersi kesmek istemiyor. Zeynep isminde sabırsız bir öğrenci, "Hocam zil çaldı" diyor. Ferit Bey duymazlıktan geliyor. Birkaç dakika sonra yine bu öğrenci, "Hocam zil çaldı" deyince hoca nükteyi yapıştırıyor. Anladık kızım, zil çaldıysa ne yapalım yani, biz de kalkıp oynayalım mı? Ortalığın milletvekillerinin yolsuzluklarıyla ve rüşvetçilikleriyle çalkalandığı sırada bir gün derste çocuklar kimseye söylemezseniz size bir kıta okuyacağım diyor ve kendisine ait şu dörtlüğü söylüyor. Sefaletle geçer ömrün muhakkak, eğer yoksa pederden nakdi mevrus, sefaletten halas olmak istersen tereddüt yok, ya ol ya mebus. Unutmadan söyleyeyim, Mehmet Akif'in çok sevdiği dostlarından biri de Ferit Bey'dir ve büyük şairimiz ona Üstad-ı Hakimim diye hitap etmektedir. Bu makale Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.